Sayın Divan Başkanım ve üyelerim, değerli ilçe başkanlarım, il ve ilçe yönetim kurullarımızın çok değerli üyeleri, saygıdeğer büyüklerim, çok kıymetli gençler, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları ve temsilcileri ve yerel basınımızın mümtaz temsilcileri. Gönlü iyi olan, niyeti iyi olan, Fındıklımızın iyi ve cesur insanları, değerli dava arkadaşlarım, partimizin Fındıklı üçüncü Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu salondaki kalabalığı, ayakta kalanlar da dahil olmak üzere içinizdeki heyecanı görünce İYİ Parti Rize ailesi olarak, İYİ Parti Fındıklı ailesi olarak ilk günkü heyecan ve coşkumuzla ama her zamankinden daha büyük ve daha daha kocaman bir aile olduğumuzu görüyorum. İYİ Parti Rize ailesinin birlik ve beraberliği adına bu güzel tabloyu bizlere yaşattığınız için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Evet, bugün çok güzel bir kongremiz var. Demokrasi şölenimiz var, toyumuz var. Her zaman söylediğimiz gibi önce İYİ Parti'de demokrasi yeşerteceğiz, sonra tüm Türkiye'de unutulan demokrasiyi milletimize hep birlikte tekrar hatırlatmış olacağız. Kıymetli yol arkadaşlarım, İYİ Parti ismiyle müsemma iyilik için vardır. Doğruluk için vardır, adalet için vardır. Bu iyilik güneşinin ışığında Genel Başkanımız Meral Akşener'le birlikte yol yürüyenler ise siz kıymetli dava arkadaşlarım gibi iyilerdir. İyiler Türk milletinin umut ışıklarıdır. İyiler yolları kesildikçe büyüyenlerdir. İyiler Hazreti Ömer'in adaletini rehber edinenlerdir. İyiler Alparslan gibi kapılar açan, Atatürk gibi çağı okuyabilen ve onun yolunda, onun izinden gidebilendir. İyiler Türk milletinin düştüğü en zor zamanda, yani bundan beş yıl önce Genel Başkanımız Meral Akşener gibi Türk milletini ayağa kaldıran cesaret ve kararlılık timsalleridir. Hamdolsun hepimiz iyilerden olduk. Türkiye'ye, Türk siyasetine, Rize'mize, gün, güzel Fındıklı'mıza çok iyi geldik.
İyi geldik evet. Genel Başkanımız Meral Akşener'in liderliğinde onca badire atlattık. Bin bir yalana, iftiraya, hileye hep birlikte göğüs gererek geldik. Kuzu, kurulan tuzaklara düşmemek için her adımımızı ince ince hesaplayarak geldik. Bugün mecliste grubu, yüz binlerce üyesi, gönüllüsü, hasılı Türk siyasetinde sözü ve gücü olan bir partiyiz. Türk milletinin sığındığı en büyük liman, iktidarın da tek alternatifiyiz. Çünkü artık milletimiz kendisini her alanda fakirleştiren, özgürlüklerini her alanda kısıtlayan ve ülkemizi her alanda krizlere sürükleyen bu yönetimden amasız, fakatsız, de, lakinsiz derhal kurtulmak istiyor. Çünkü aynı sizler gibi milletimiz çocukları işe girebilsin diye artık AK Parti ilçe teşkilatlarından medet ummaktan bıktı. Çünkü insanımız kutuplaşmadan, öfke siyasetinden ve nefret dilinden makbul vatandaş olabilmek için sürekli olarak iktidarı ikna etmeye çalışmaktan artık bıktı. Milletimiz hamaset içinde hiçbir şey üretmeyen bu öfke siyaseti yerine ahlaklı ve vicdanlı, makul bir siyasetin merkezi olan İYİ Parti'ye teveccüh ediyor. Millet bizi çağırıyor. Bu salon bunun en net cevabıdır. Kıymetli yol arkadaşlarım, İYİ Parti, AK Parti gibi konjektür partisi değildir. Bizler Türkiye'nin iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin ellili yıllarına ışık tutan bir siyasetin yolcusuyuz. Aklın ve bilimin öncülüğünde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği muasır medeniyetler seviyen bir partiyiz. Milli ve manevi değerlere sahip çıkan, Atatürk milliyetçiliği üzerine kurulu, Türk milliyeti anlayışına sonuna kadar sahip çıkan bir partiyiz. Manevi değerlerimizin sözde dini oluşumlar aracılığıyla pespaye edilmesine de asla müsamaha etmeyeceğiz. Türk İslam coğrafyalarına ilham olan, sözde değil, gerçek anlamda bölgesinde güçlü ve söz sahibi olan bir Türkiye hayali taşıyoruz. Katma değer üreten ve ürettiğini ihraç edebilen bir Türkiye vizyonuna sahip bir anlayışla Türk siyasetinde bir güneş gibi yükselmeye devam ediyoruz. Bu anlamda İYİ Partimiz, Genel Başkanımız Meral Akşener ve onun iyi ve liyakatli kadroları Türkiye'nin parlayan yıldızlarıdır. Bu siyaset anlayışının iktidar olması için sonuna kadar çalışacağız, sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Ama hepsinden önce biz adalet için, huzur için, bereket için, güçlü ve zengin, mutlu bir ülke için Türkiye'yi, Rize'yi ve Fındıklı'yı yönetmeye talibiz. Çünkü İYİ Parti umudun adresi tünelin sonundaki ışıktır. Hepimizin belki de umutlarının böyle sönmeye başladığı bir dönemde bizim partimiz kuruldu. İYİ Parti milletin barışma zemini, Türkiye'nin toplanma alanıdır. Hani teşbihte hata olmasın ama neden gözünün üstünde kaşım var denilen bir zamanda kurulan bir partiyiz biz. İYİ Parti Türkiye'nin su terazisi, makul siyasetin merkezidir. Milletimizin beklentisi Türkiye'nin kalkınmasıdır. Millet, milletimizin beklentisi Türkiye'nin zenginleşmesidir. İYİ Parti işte bu haklı nedenleri ilk seçimle birlikte hayata geçirerek iradenin ta kendisidir. Çünkü bizim siyasetimizde onlarınki gibi kavga, ayrıştırma ve düşmanlık değil, bu salonda olduğu gibi birlik, beraberlik ve kardeşlik vardır. Değerli dava arkadaşlarım, bugün gerçekleştireceğimiz İYİ Parti Fındıklı üçüncü Olağan Kongresi ile birlikte partimizi demokrasi partimizde demokrasimizi yeşertecek, birlik ve beraberliğimizi en üst seviyeye çıkarmış olacağız. Yaşanan kongre süreçleri daha önce de ifade ettiğimiz gibi bizleri bölen parçalayan değil, tam aksine partimize yeni kat... Çünkü bizim siyasetimizde onlarınki gibi kavga, ayrıştırma ve düşmanlık değil, bu salonda olduğu gibi birlik, beraberlik ve kardeşlik vardır. Değerli dava arkadaşlarım, bugün gerçekleştireceğimiz İYİ Parti Fındıklı üçüncü Olağan Kongresi ile birlikte partimizi demokrasi partimizde demokrasimizi yeşertecek, birlik ve beraberliğimizi en üst seviyeye çıkarmış olacağız. Yaşanan kongre süreçleri daha önce de ifade ettiğimiz gibi bizleri bölen parçalayan değil, tam aksine partimize yeni katılımlar sağlayan, birleştiren süreçlerdir. Kongremiz partimize teveccühün ve ilginin yüksek olduğunu gösteren ve İYİ Parti Rize ailesini güçlendiren demokratik bir şölen olarak gerçekleşmiş olacaktır. Kazanan İYİ Parti olacaktır, kazanan Fındıklı olacaktır. Bu vesileyle kurucu ilçe başkanımız Soyhan Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine, kuruluşundan itibaren emeği geçen bütün arkadaşlarıma verdikleri mücadele ve emekleri için sizin huzurlarınızda ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
İYİ Parti'de siyaset bir bayrak yarışı anlayışıyla yürüyecektir. Şimdi bayrağı zannediyorum ki e, tek aday olarak girilen bu seçimde Orhan abimiz, Orhan Başkanımız ve kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz daha da ileri taşımak için aynı kararlılıkla, aynı birlik ve beraberlikle mücadele etmeye devam edecektir. Ama şunun bir kez daha bilinmesini istiyorum ki İYİ Parti'ye gönül vermiş her bir arkadaşımızın bizlerin başının üstünde yeri vardır. Kongremizden sonra da hep birlikte yek bir vücut halinde hedefimize doğru emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Bu hedef Türkiye'de, Rize'de, Fındıklı'da her bir vatandaşımızın iyi, mutlu ve refah içinde olmasını sağlamaktır. Bu hedef ve kararlılıkla gerçekleştireceğimiz kongremizin bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.